Bir medya çalışanıyım ben de ve yaklaşık 3-4 yıldır yaşadığım yerde yan binamda oturan kişiler tarafından sürekli rahatsız ediliyorum. Yaşadığım çevre kirletiliyor. Bununla alakalı şikayetlerimi de bu dönem içerisinde sürekli yapmıştım. Gerekli yerlere, CİMER'e de, belediyeye de, ama bununla ilgili hiçbir önlem alınmadı. Benim burada aracıma da zarar verdiler. Bununla ilgili de o kişilere uyarılarda bulundum ama yine de bu kişiler bu tavırlarını bırakmadılar ve bu sene başında Ocak ayında bana saldırdılar. 3 kadın birden bana saldırdı ve o saldırıda benim parmağım kırıldı, vücudumda yaralanmalar vardı, doku kayıpları vardı. Aradan birkaç ay geçti. Nisan ayında bu kez babamı durakta adeta böyle yine pusu kurarcasına bir şekilde babamı durakta bulup ona da senin kafanı kopartırım şeklinde bir ifadeyle yanında çocuğu varken üstelik de babam otobüse binmeye yeltenirken o esnada da babama saldırdılar. Ve babamın hem gözünde morluk oluştu hem de burnunda kırık oluştu. Tıpkı Ocak ayında bana yaşattıkları gibi ve 28 Ekim günü de ben evime gelmek için kendi sokağıma inerken benim sağ tarafımdan bir kişi arabanın arkasından aniden çıktı karşıma ve ben yoluma devam etmek için birkaç adım daha ilerlerken, ki ben şunu da belirteyim, sokağa girmeden önce de bu kişilerin yaşadığı binadaki onların olduğunu bildiğim dairelerin ışıklarının açık olduğunu ve perdelerin arkasında birilerinin böyle dışarıya baktığını gördüm ki ben sürekli sokağa girdiğimde zaten bu insanların sözlü tacizine ve tehdidine maruz kalıyorum şu süre içerisinde. Ve o gün de yine öyle bir şey oluyor herhalde diye düşünerekten yürümeye devam ettim. Fakat o kişi benim karşıma çıktı. Yine bana ağza alınmayacak küfürler etti. Ben bir iki adım daha yoluma devam edeyim derken sırtım dönükken bana arkadan yine saldırıldı ve yere düştüm. Yere düştüğüm esnada da darp edildim. Karşılıklı bir boğuşma hali oluştu ve aradan bilmiyorum ne kadar süre geçti. Bu kişinin yakını olduğunu bildiğim kişiler de aşağı indiler. Kadın, erkek ve çocuklar, belki büyükler 7 kişiydi ve onun beraberindeki çocuklarla da beraber herhalde 10 kişi diyebilirim size. Beni aralarına aldılar ve aslında öldürmek maksadıyla da benim kafama özellikle ayaklarıyla tekmeler attılar, vücuduma tekmeler attılar ve bunu yapanların içerisinde erkekler de vardı. O esnada yoldan geçen bir kadın arkadaş ve bir başka binada oturan bir çift koşup yetişmeseydi şayet beni orada öldüreceklerdi. Bunu çok net söyleyebilirim. Çünkü ben kendimi ne kadar sıyırmaya çalışsam da sıyıramadım. Yerdeydim ve kalkacak bir durumum yoktu. Çünkü artık her tarafımı sarmışlardı.
Ve ben bu süre içerisinde bu Ocak ayından bu yana da bu şikayetlerim sürekli taciz edildiğim, sürekli buraya polis çağırmak zorunda olduğum durumu da zaten kayıtlarda var bir yandan. Ama üzerinden neredeyse 9-10 ay geçmiş, bu kadar zamandır hiçbir şekilde iddianame hala hazırlanmış değil ve bugün ben yine bu saldırıya maruz kaldım ve ölümden döndüm. Birileri yardıma gelmeseydi ben ölmüş olacaktım bugün. Ne bir önlem alındı, ne benim şikayetlerim bir karşılığını buldu. 27 Ekim günü de ben yine İçerenköy Polis Karakolu'na şikayetim için gittiğimde ben iki kere kapıdan döndürüldüm. Savcılığa gidip şikayet edin daha iyi olur. Burada şöyle yoğunluk var, öyle yoğunluk var diye bahaneler bularak beni karakoldan bir şekilde gönderdiler ve 28 Ekim günü ben kendi evime gelmeye çalışırken kapımın önünde pusuya düşürüldüm bu kişiler tarafından ve organize bir şekilde çoluk çocuk, kadın erkek bana hep birlikte saldırdılar ve bununla ilgili de ben şikayetimi yaptım. Ben 28 Ekim akşam 6'dan gece saat 1.30-2'ye kadar hastanede darp raporu, oradan karakolda ifade sürecinde yer aldım ama bu kişilere dair bir tane polis aracı, bir gözaltı, gidelim evden alalım, işlem yapalım gibi bir süreç geliştirilmedi ve halen daha bu yapılmış değil. Ben bu durumdan da şikayetçiyim. Bununla ilgili de zaten gereken şikayetlerimi de yapacağım. Bu duyarsızlık ve bu adaletin sağlanmaması yüzünden ben neredeyse canımdan olacaktım ve benim can güvenliğim yok. Ne benim ne babamın burada can güvenliği yok. Bu insanlar nereden güç alıyor, nereden bu rahatlıkları bulabiliyorlar bunu da bilmiyorum. Bana güpegündüz burada plan yapıp ailecek, çoluk çocuk plan yapıp benim eve geliş saatimi gözleyip beni o yolda pusuya düşürüyorlar. Ben zaten gereken şikayetlerimi yaptım ama yargının bu denli yavaş işlemesi yüzünden zaten binlerce insan hayatını bu yüzden kaybediyor. Bunca suç kaydı olan insanlar sokakta olduğu için zaten bu kadar sorun yaşanıyor dışarılarda ve bugün de maalesef medya çalışanıyız. Ne yazık ki işte yaşadığımız toplum böyle yozlaşmış bir toplum. Bunlara temas etmeden de yaşayamıyoruz. Bir şekilde hayatımızın bir noktasında yaşamak zorunda kalıyoruz ve ben de bu mağduriyeti yaşayan bir insan oldum maalesef ve adalet arıyorum.